Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size basık arabamı göstereceğim. Bakın bu basık arabam olduğunu nasıl anlayacaksınız? Bakın arka teker içeride havada bak. Da şuraya koyunca gözükür. Bir saniye, kamerayı şöyle biraz ayarlasam. Şöyle bak. Bakın görüyor, arkasında şey de havada işte. Ama da söyleyemedim. Şimdi gösteriyorum. Nasıl yaptım? Araba aslında böyleydi bak arkadaşlar. Arabanın aslında şu kısmı, yani çek bırak kısmı buradaydı. Ben buraları şöyle kestim. Şurayı da kestim. Ondan sonra bunu ters çevirdim. Arka kısmına bunu yapıştırdım. Şuradan bantlamalar, karton kutuyla bir şeyler yaptım. Ondan sonra arka tekeri basık oldu. Sonra ön teker gelince ön teker çok hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Orası da havada şu an. Normal haliyle. Sonra buna gelirsek bunda şuraları kesmiştim. Ondan sonra şey neydi olsun, biraz yaktım. Sonra suya batırdım. Şey yaptım. Çok güzel oldu bu kısmı. Yani güzel duruyor. Ondan sonra şuralarını biraz boyadım. Sonra temizledim. Çok güzel oldu bak arkadaşlar. Şey yaptım. Ondan sonra boyayı temizledim. Çok güzel duruyor. Ondan sonra bunu tak bakın arkadaşlar. Şöyle tek olarak basık olduğu pek zaten bayağı belli oluyor. Ondan sonra şuraya takalım hemen. Bakın basık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone, like olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.
Like atın, like atın, like atın.
Kardeşimin dediği gibi yapın lütfen. Bak kardeşim o kadar yapıyor.
Abone olun.